Gezi olayları batılı, masonik bazlı derin güçlerin kullanmış oldukları Amerika, İsrail, İngiltere, Fransa vasıtası ile onların devlet örgütleri, istihbarat örgütleri vasıtası ile Türkiye'de AK Parti iktidarını ve özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsını önce mağlup hale getirerek sonra Türkiye'nin başından uzaklaştırmak amaçlı bir komplo idi. Dolayısıyla hem Türkiye'yi tekrar kazanacaklardı hem de Recep Tayyip Erdoğan modelini, profilini bütün İslam dünyasına neticesi hüsranla, çöküşle, mağlubiyetle bitmiş bir örnek olarak gösterme imkanına sahip olup başka Müslüman ülkelerinde potansiyel olarak o modeli taklit etmeyi düşünebilecek lider adaylarını ve kitleleri, İslamcı kitleleri de ümitsizliğe sevk etmiş olacaklardı. Yani böyle Rusların matruşkası gibi birbirinin içinde çok fazla sayıda hedef vardı ama bunlar Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsına, Türkiye'deki İslami dirilişe, Türkiye'nin bütününe kastetmiş olan uluslararası masonik siyonist bazlı bir komploydu, onun saldırısıydı. Gezi olaylarının özü budur arkadaşlar ve o tarihte bu olaylarla başlamış olan harp halen devam ediyor. Yani hüsranla neticelenince dediler ki bu muharebeyi kaybettik, harbi devam ettiriyoruz. Hatırlayın, on yedi yirmi beş Aralık altı ay sonradır o olaylarda iki bin on üç. FETÖ'nün polis yargı darbesi. Kaybettiler. İşte P K K'yı tekrar saldırttılar. Kaybettiler. on beş Temmuz'u yaptılar. Kaybettiler. Ajanlar vasıtasıyla saldırdılar. Şimdi mesela Biden'ın iktidara gelmesi bu konuda onlar açısından Türkiye'ye bir taarruz yenileme. Bu harp bütünü içerisinde aynı amaca yönelik olarak, yani kişi bazında Recep Tayyip Erdoğan'ı, hareket kadro bazında Türkiye'deki İslami hareketi, genel olarak da Türkiye'nin kendisini her şeyiyle batırma, iyice kontrol altına alma, zayıflatma maksatlı açılmış olan harbin başlangıcıdır, ilk muharebesidir ve o harp hala devam etmektedir.